Üniversite T V ekranlarından merhabalar. Yazıyorum programıyla başlıyoruz ve bugünkü konuğum yazar Şebnem Ceylan.
İlk senin hikayen hangisini yazmaya başladığımda ya ne olacak ki dedim. Oturacaksın Şebnem bilgisayarın başına tık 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 yazacaksın. Ne var bunda falan. Ama başladım ya. Aman Allah'ım dedim. Bu kadar <laughs> zor olamazdı. Yani şöyle söyleyeyim. Kolay değil ama inanın çok eğlenceli.
Çok,
Ben zaten hep bir kitap yazayım. Adını senin hikayen hangisi koyayım istemişimdir.
çok,
Yani senin hikayen hangisini yazacağım diye ben hep tutturmuşumdur. Bir program izliyordum. Ayşe Kulin'in. Sayın Ayşe Kulin'in e, bir programa konuk olmuştu. Onu izliyordum. Ya dedim tamam Ayşe Kulin çok başarılı bir yazar ama ben de yapabilirim.
çok.
<laughs> Yapamaz mıyım?
Ben bilmiyorum.
Olur. Bir oturayım başına ne olacak dedim. Başladım, oturdum. İşte iki yüz sayfa kitap totalde. yüz elli sayfaya kadar geldim. Çok iyi ilerliyor, tamam harika yazıyorum falan ama bir kilitlendim ben orada. Final gelmiyor. Ne yaptım, ne ettim, final gelmiyor. Yok dedim ben bunu burada bırakacağım. Bu bilgisayarı iteceğim. Devam edemiyorum yani. O gece sabahlara kadar artık kahveler, enerji içecekleri havada uçuşuyor. Mutfaktan oturma odasına. <laughs> Ya dedim hani bitirmek zorundayım. elli sayfayı bir gecede yazdım.
Üniversite T V ekranlarından merhabalar. Yazıyorum programıyla başlıyoruz ve bugünkü konuğum yazar Şebnem Ceylan. Evet, kendisinin çok yeni bir kitabı çıktı ve bugün onu ağırladık. Evet, şimdi Şebnem Hanım'ı tanımak istiyoruz. Şebnem Hanım, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Merhabalar Elif Hanım. Tabii ki e, Şebnem Ceylan ben. Senin hikayen hangisinin yazarıyım. Evliyim. iki yaşında bir kızım var. iki buçuk yaşında.
Çok güzel.
Ee, bu şekilde şu an kitap dışında başka bir uğraşım, başka bir işim yok.
Kitabımız çok yeni çıktı galiba.
on altı Ağustos'ta satışlara başladı. Ondan önce bir hafta önce ön satışla başladık. on altı Ağustos'ta tam satışlara başladık.
Resmi satışlar başladı.
Evet, resmi satışlar başladı.
Benim ilk sorum, yazarken nelerden ilham alıyorsunuz Şebnem Hanım?
Yani aslında her şeyden. Yani sokakta gördüğünüz insandan, yolda yürürken <laughs> gördüğünüz insandan, ne bileyim oturuyorsunuz mesela atıyorum bir kafede.
Çok güzel.
Yan masanızda bir muhabbet, bir konu dönüyor. Ee, onu bir duyuyorsunuz ya diyorsun ki hani bunu yazarsın. Atıyorum bu olur, bu buraya güzel olur, bu buraya güzel oturur gibi.
Sürekli hayatın içindeyiz o zaman.
Tabii tabii. <laughs>
<laughs> Peki yazar olmak isteyen birine e, tecrübelerinizi nasıl aktarırsınız?
Yani şöyle, e, şöyle anlatayım. Ben ilk senin hikayen hangisini yazmaya başladığımda ya ne olacak ki dedim. Oturacaksın Şebnem bilgisayarın başına tık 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 yazacaksın. Ne var bunda falan. Ama başladım ya aman Allah'ım dedim. Bu kadar <laughs> zor olamazdı. Yani şöyle söyleyeyim. Kolay değil ama inanın çok eğlenceli.
Çok eğlenceli.
Tabii. Hani beyninizdeki o hayal dünyasını dışa vuruyorsunuz.
Peki, eee, kitaplarınızı yazarken gerçek hayattan ne şekilde esinleniyorsunuz? Kendi hayatınızdan mı yoksa böyle, eee, yakın arkadaşlarınız, çevreniz, aileniz ya da dediğiniz gibi bir gün bir ka- kafede kahve içerken orada hani kulak misafiri olduğunuz başka insanların hikayeleri mi?
Hı hı. Öyle de olabiliyor aslında ama e, şöyle, hikaye bir spor salonunda başlıyor. O spor salonunda başlayan hikayeler, e, mobbinge uğrayan personel kız aslında başında benim. Kızın hikayesinin devamı bana ait değil ama mobbinge uğraması, o son bir yerde otururken hani ben işten ayrılacağım dediği yerdeki kız da benim. O anıyı da ben yaşıyorum. Ama başka bir anıyı bir arkadaşım yaşıyor mesela. Ya da kimisini uyduruyorum. O şekilde ilerliyorum.
Peki, eee, yazarlığa başlamanızda neler etkili oldu? Ne şekilde bir yol çizdiniz kendinize?
Şöyle anlatayım. Ben bir program izliyordum evde. Ben zaten hep bir kitap yazayım. Adını SENİN HİKAYEN HANGİSİ koyayım istemişimdir.
Çok.
Yani SENİN HİKAYEN HANGİSİNİ yazacağım diye ben hep tutturmuşumdur. Bir program izliyordum. Ayşe Kulin'in, Sayın Ayşe Kulin'in bir programa konuk olmuştu. Onu izliyordum. Ya dedim tamam Ayşe Kulin çok başarılı bir yazar ama ben de yapabilirim.
Çok.
<laughs> Yapamaz mıyım?
Ben de yapabilirim.
Olur. Bir oturayım başına ne olacak dedim. Başladım, oturdum. İşte iki yüz sayfa kitap totalde. yüz elli sayfaya kadar geldim. Çok iyi ilerliyor, tamam harika yazıyorum falan ama bir kilitlendim ben orada. Final gelmiyor. Ne yaptım, ne ettim, final gelmiyor. Yok dedim, ben bunu burada bırakacağım. Bu bilgisayarı iteceğim. Devam edemiyorum yani. O gece sabahlara kadar artık kahveler, enerji içecekleri havada uçuşuyor mutfaktan oturma odasına. <laughs> Ya dedim hani bitirmek zorundayım. elli sayfayı bir gecede yazdım. Son elli sayfa.
elli sayfayı, yani kitabın neredeyse dörtte birini bir gecede yazdınız.
Evet, evet. Çünkü bırakacağım dediğim yerde artık orası yani. Hani ya bitireceğim, kalkacağım başına.
Bir kilitlendiniz, bir kilitlenme geldi ve o belki de bir, bir gün o kilidi açmak için kendi kendinize ilhamlar, kendi kendinize motivasyonlar yaptınız ve bir anda da elli sayfa diyorsunuz, kapanışı yapıp, e, kitabı bitirdim.
Evet, evet. Aynen öyle. Aynen.
Peki bitirdiğinizde ne hissettiniz?
Ya o son yazısını yazarken benim zaten gözlerim <laughs> şöyle bakıyordu, bulanık bakıyordu. Normalde gözlüklüyüm bu arada. Hani net göremiyorum, net okuyamıyorum. Ama bilgisayarım bozuldu bir de şansıma şey yazıyor işte kişisel sorunlarla karşılaştı bilgisayar kapatılıyor. Umarım dedim, aynen.
Acaba kaydetti mi? <chuckles>
Umarım dedim bu kişisel sorunlar yüzünden SENİN HİKAYEN HANGİSİNİ yakmam. elli sayfa yazmışım, öyle üç beş sayfa da değil yani.
Diye.
Öyle öyle öyle. Baktım kaydetmiş çok şükür.
Çok şükür.
Tamam bitti harika falan. Direkt sayın koordinatörüm Yusuf Bey'i aradım. Yusuf Bey bitti. E, hemen lütfen size yollayayım. Editör arkadaşlarınız okusun. Öyle bir heyecanlıyım ki sonra diğer arkadaşlarıma yazıyorum. Hatta e, bir tweet atmıştım. Tarihe not işte iki Mayıs sabah saat sekiz elli bir diye.
sekiz elli bir diye.
<laughs>
Peki bir kitabı yazmaya başlamadan önce bir hani hazırlık yapıyor musunuz? Kendi iç dünyanızda, zihninizde hani ya da böyle bir ilham almak için bir süre bekliyor musunuz? Bir şeyler birikiyor mu?
Ee, şöyle aslında, e, açık konuşayım. Senin hikayen hangisini yazmaya başladığımda telefonuma not aldım. Şimdi beş tane karakter var. Tamam, okey. İşte bir tanesinin hikayesi bu olsun, bir tanesinin hikayesi bu olsun, şu olsun. Ama açık söyleyeyim, şu an o nota baktığımda elimdeki kitapla uzaktan yakından alakası yok.
Yok.
<laughs> Çok başta girecek, evet evet.
<laughs> Çok değişti.
Çok başta girecek bir karakter kitabın sonlarına doğru girdi mesela ve çok farklı bir rolle girdi.
Girdi. Girdi. Peki ilk kitabınızı elinize aldınız, bastırıldı. O duygu nasıl bir duygu? Ne hissettiniz?
Ben kargo bekleyemedim açıkçası. <laughs> Evet, yani ben dedim kargoyu bekleyemem.
Gerçekten mi?
İşte Yusuf Bey sağ olsun bana kitabımın resmini attı. Ben de evde oturuyorum öyle kendi halimde. Direkt annemi aradım. Evde misin? Evdeyim. Tamam, kızımı sana getiriyorum Mihrimah'ı. Ben şeye gideceğim işte Eyüp taraflarında bir yere kitaplarımı alacağım. Ya şöyle geziyorum ben.
Güzel soru.
Hani ilkokul çocuğu gibi böyle bir saçlarım şuradan bağlı değil. <laughs> Ya benim kitabım çıktı biliyor musunuz falan. Senin hikayen çıktı biliyor musunuz diye.
Peki bu yazarlık yolculuğu ne şekilde devam edecek? Hani, e, kitaplar çünkü hani belli bir dönemde belki hani çok, e, çok büyük kitlelere ulaşacak. Belki bir dönemde bir durgunluk olacak.
Hı hı.
Hani bu, e, okuyucuların, e, size dönüşleri sizi etkileyecek mi? Bu yolculuk hani ne kadar devam eder? E, yoksa hani okuyuculardan gelen etkiyle mi hayatınızı şekillendirmek istiyorsunuz?
Ya açıkçası her türlü ikinci kitabı da yazacağım. Artık hani başladık bir kere, hamama giren terliyor. <laughs> Bir kere bir senin hikayen hangisi çıktıktan sonra e, hani ikincisi ne duyduktan sonra insan çok mutlu oluyor.
Değil mi? Hani ikincisi.
Senin hikayen hangisi iki ile devam etmeyi düşünüyorum.
E, onu çok merak ediyorum. Aslında bu ilk kitabınızda, e, bir son sayfasında, e, bir not yazmışsınız okuyuculara.
Hı hı. Evet, yazarın notu.
E, ben aslında bir okuyucuyu oku-, e, o notu okuyucularımıza okumak istiyorum izninizle.
Lütfen buyurun. Buyurun lütfen.
Değerli okurum, şu an gözlerini bu sayfada gezdiriyorsan kitabımı okumuş, kızların hikayesini öğrenmişsin demektir. Her hikayenin yazılmaya değer olduğunu düşündüm ve ben bu hikayeyi yazdım. Eğer senin de bana anlatmak istediğin, yazmamı istediğin hikayen varsa memnun, memnuniyetle yazmak isterim ve bu sefer sen anlat isterim. Senin hikayen hangisi?
Evet.
Evet, burada bir mesaj veriyorsunuz.
Evet.
Yani, e, senin hikayen hangisi aslında, e, okuyucularınızdan gelen hikayelerle olacağını mı anlıyoruz?
Evet, aynen öyle. Senin hikayen hangisi? iki. Hani bu sefer bak ben anlattım. Beş tane kadının hayatını anlattım. Onların ailelerini, erkek arkadaşlarını, başlarından geçenleri, <clears throat> özür dilerim, eşlerini vesaire. Ama bu sefer de sen anlat bakalım. Hani bir de senin hikayeni yazalım gibi. Senin hikayen hangisinin açı tanımı olsun. Acaba kitapta bir de senin hikayen var mı ilk kitapta?
Var mı?
Arkasında yazıyor zaten. Hiç bunu yaşadın mı? Şunu yaşadın mı? İlk okuyan zaten şöyle bir çeviriyor arkasına. Aa evet, bunların iki tanesini ben yaşadım hayatımda.
Yaşadı.
Ya okuyucularınızla aslında etkileşime geçmek, e, çok başka bir şey. Hani ve onun ikinci kitapta da hani, e, devamını getirmek istiyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Hani ilk kitabınızı okuyan okuyucularınız hani orada belki kendini bulacaklar.
Evet.
Size geri dönüş yapacaklar ve, e, o dönüşlerle yeni bir kitap ve devamı geldiğinde de belki de okuyucu hani acaba benden ne gibi Şebnem Hanım bahsetmiş?
<chuckles>
Hani hangi sayfada ne şekilde hani, e, o hikayenin bir parçasıyım? Hani onu pay-, yaşamak istiyorsunuz okuyucularınızla o etkileşimi ki, e, çok, e, bir yazar için sanırım olabilecek en güzel şeylerden biri.
Evet. Tabii. Tabii.
Okuyucular için de öyle. Hani o yazara belki de dokunabilmek, ona ilham kaynağının bir parçası olmak çok çok güzel düşünmüşsünüz.
Aynen. Ne, ne mutlu bana. Evet.
Peki, e, yani <coughs> bu kitabımızın, e, süresi ne kadar sürdü, yazma süresi?
Yani çok uzun sürede yazmadım açıkçası. Takriben beş buçuk ayımı aldı.
Beş buçuk ayınızı aldı.
Beş buçuk ay gecelerimi aldı. <chuckles>
Gecelerinizi. İkinci kitabı, e, biraz bekleyeceğiz ama değil mi? Hani biraz hani ilk kitap hani bir kitleye ulaşsın istiyoruz.
Yani acelem yok aslında. Hani sonuç olarak birincisi çıktı. Senin Hikayen Hangisi şu an rövanşta olan bir kitap zaten. İkinci için hani bekleyebilirim. Zaten hikaye toparlıyorum. Belki bilmiyorum bir ters köşe yapıp çok farklı bir entrika kitabı konusu yazabilirim. Onu da düşünüyorum şu an ama başında dediğiniz gibi tamamen kafamın içerisinde dönüyor şu anda onun hikayesi.
Dönüyor.
Yani o nasıl yazılır? Çünkü çok zor bir konusu var. Çok da spoiler vermek istemiyorum ama tam bildiğimizin tam tersi.
Evet.
Hani işte madalyonun diğer tarafına bakmak.
Tam tersi.
Onu yazmayı düşünüyorum bu sefer. Onu nasıl yazarım bilemediğimden başına hiç oturup cesaret edemedim.
Edemediniz. Peki yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz.
Hı hı.
Ee, sonlanmadan önce bir söylemek istediğiniz bir şey var mı Şebnem Hanım?
Yani çok güzel bir programdı. Çok teşekkür ederim size de.
Ben çok teşekkür ederim.
Üniversite T V ekranlarına da, bana yardımcı olan Çıra Yayınlarına da.
Ben çok teşekkür ederim. O zaman Üniversite T V ekranlarında Yazıyorum programının sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Şebnem Ceylan'dı. Bize kitabını ve kendi hayat hikayesini anlattı. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.